Merhaba sevgili izleyiciler, akıllı telefonlarımızın yetenekleri artıyor ama pil performansları aynı oranda artmıyor ve böyle cihazlara olan ihtiyacımız kendini hissettirmeye devam ediyor. Elimde görmüş olduğunuz cihaz taşınabilir bir pil ya da mobil güç kaynağı, değişik söylemleri var. Taşınabilir pil olarak söyleyelim. Bu pil sayesinde siz akıllı cihazınızı şarj edebiliyorsunuz herhangi bir fişe ya da elektriğe gerek olmadan. Dilerseniz bu cihaza biraz daha yakından bakalım. Cihazın markası Haycell. Her ne kadar Çin'de üretiliyor olsa da bu markanın Türkiye'deki bir girişimciye ait olduğunu söyleyelim. Ve kutu şöyle bir kutu, çok şık bir kutusu var. Kutu içerisinden pilin kendisi ve bir de kablo çıkıyor. Bu kablo bir USB kablosu. Eğer Android işletim sistemli bir telefonunuz varsa yanından çıkan kabloyla aynı bir kablo. Şunu söylemek gerekiyor. Tasarım gerçekten çok başarılı. Sanki kutudan bir iPad çıkartıyormuşum gibi bir his veriyor. Hem kablo olsun hem de cihazın kendisi oldukça güzel bir tasarıma sahip. Ve şimdi biraz daha teknik konulardan bahsedelim isterseniz. Bu elimde görmüş olduğunuz cihazın kapasitesi tam 10.400 mAh. Peki bu ne anlama geliyor? Eğer bir iPad'iniz varsa, altını çizerek söylüyorum, bu cihaza iPad'inizi de şarj edebiliyorsunuz. Güçlü bir çıkışı var, bunları birazdan söyleyeceğim. iPad'i yaklaşık 2 kez şarj edebiliyorsunuz eğer bu cihaz tam doluysa. Bir akıllı telefonunuz varsa da tam 4 kez şarj edebiliyorsunuz herhangi bir elektrik kaynağına ihtiyaç duymadan. Şimdi dilerseniz biraz giriş çıkışlardan bahsedeyim sevgili izleyiciler. Burada iki tane çıkış görüyorsunuz, bir tane de giriş var. Bu iki çıkış, bir tanesi 1 amperlik, bir tanesi de 2.1 amperlik bir çıkış var. Bu çıkışlar arasındaki fark biraz daha güçlü bir çıkış sağlıyor. Örneğin burada cihazınızı şarj ettiğiniz zaman sanki fişe takmışsınız gibi çok güçlü bir şekilde, hızlı bir şekilde şarj olduğunu göreceksiniz. Diğer tarafta da 1 amperlik bir çıkış var. Eğer telefonunuz biraz daha eski modelse bu 1 amperlik çıkış sizin telefonunuzu şarj edecek. Ortada da cihazın kendisinin şarj olmasını sağlayan bir micro USB giriş var. Burada da ise cihazı çalıştıran veya şu yan tarafta görmüş olduğunuz ikonu size gösteren bir buton var. Görmüş olduğunuz gibi burada 4 tane çizgi var. Cihazın pil durumunun ne aşamada olduğunu buradaki pil durumu sizlere söylüyor. Pil durumunda 4 çizgi tam dolu olduğunu gösteriyor ve her çizginin yaklaşık %25 değer gösterdiğini belirtelim. Bu değişebiliyor aslında.
Ve cihaz hakkında söyleyeceğimiz bir başka konu da fiyatı. Cihazın Türkiye fiyatı 229 TL ve bu fiyatı hak edecek bir performansı sunduğunu söyleyebiliriz. Taşınabilirlik konusunda ise şunu söyleyelim. Cepte taşımak için çok mantıklı değil şöyle bir cihaz ama çantanızda bulundurmanızda mutlaka fayda olabilir. Bu cihaz için söyleyebileceğimiz tek eksi ise cihazın içerisinden, kutunun içerisinden daha doğrusu herhangi bir adaptörün çıkmaması. Bu adaptör hem kutunun boyutunu artırıyor hem de biraz maliyetleri artırıyor anladığım kadarıyla. Ama zaten herhangi bir akıllı telefonunuz ya da tabletiniz varsa onunla beraber size verilen fişi kullanarak hem bu cihazı şarj edebilirsiniz. Bu cihaz tam dolu şarj olduktan sonra da çantanıza bu cihazı koyarak dilediğiniz her yerde hem akıllı telefonunuzu hem de tabletinizi kolayca şarj edebilirsiniz. Haycell'in taşınabilir piline bu videoda yakından bakmış olduk.